Bugün Trakya'dayız. Havsa'ydı değil mi?
Havsa Necatiye Köyü.
Havsa'ya bağlı Necatiye Köyü. Hülya Hanım var yanımda. Burada rastgele geldik, bulduk. Yani yolu bakarken orada bir şey çıktı. Bir konum, Arnavut'un yeri.
Arnavut'un yeri.
<laughs> Arnavut olduğumuz için de dikkati çekti. Böyle dolaştık gittik. Bugün ilk kahveyi burada içtik. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hülya Hanım, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Biz de iyiyiz. Geziyoruz, uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Böyle bir mekan gördük, geldik, baktık yakından. Yani güzel, egzotik, egzotik diyebileyim. Başka bir şey diyemem.
Bu şu an bakımsız hali.
Yok, bu böyle daha güzel.
Daha iyi gerçi de ama tabii ilk Mayıs aylarında, Haziran aylarında daha güzel oluyor.
O zaman da inşallah nasip olursa geleceğiz.
İnşallah.
Arnavut'un Yeri ismi. Şimdi neden Arnavut'un Yeri sonra konuşacağız ama şimdi böyle giderek siz burada ne gibi bir hizmet veriyorsunuz?
Arnavut'un yeri.
Sezonluktu galiba. Ne zaman açıyorsunuz, ne zaman kapatıyorsunuz?
Sezonluk, evet.
Kimler gelir buraya? Bir de böyle yürüyerek anlatırsanız.
Tamam.
Buyurun abi. Şimdi burada bir menü varmış.
Şimdi biz, evet. Biz sezonu Mayıs, Nisan ayında açıyoruz aslında da. Ama hava durumuna göre bazen hava şartları yağmur oluyor. Kapalı alanım olmadığı için hani esas Mayıs ayında açıyoruz. Ekim'in son haftalarına kadar devam ediyoruz.
Güzel.
Kahvaltı ve mantı üzerine bizim burası aslında. Kendim Arnavut'um. <clears throat> Doğma büyüme İstanbulluyum.
Oraya geleceğim. Şimdi kahvaltı böyle yöresel değil. Genel bir kahvaltı tarzı.
Aslında genelde yöreselde bizim bilirsin paça yaparım. Biberli, sütlü biberli yapıyorum. Yani biraz da kendi yöremize de ait bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Elim erdikçe börek yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum.
Ciğer var mı?
Ciğer isteğe bağlı. Bazı müşterilerim, özel müşterilerim var. Çünkü ciğer hemen bozulan bir şey olduğu için onu günlük tüketmemiz gerekiyor. O yüzden tabii isteğe bağlı.
Ama istersek yapabiliyoruz.
Var öyle özel müşterilerim. Arnavut ciğeri istiyorlar benden.
Bizi burada zaten ilk tabela karşılıyor.
Evet, Arnavut'un yeri.
Arnavut'un yeri. Bu Arnavut'un yeri senin fikrin miydi, kocanın?
Benim fikrimdi. Benim fikrimdi.
Milliyetçilik yapmışsın.
Çünkü hani düşündüm, Kaya'nın yeri olmuyor. Eşimin soyadı Cambaz. Cambaz hiç olmaz. Dolandırıcıya düşüyor.
<laughs> Hülya'nın yeri dedik, olmadı. Sonra dedim ben Arnavut'um ya, niye dedim bir Arnavut'un yeri olmasın.
Güzel.
Sonra benim fikrimdi zaten böyle bir şey açmak. İstanbul'da yaşıyorduk biz. Bayrampaşa'da.
Kaç yıl oldu geleli?
10 yıl oldu. Aha, yani dolu dolu 9 yıl oldu da 10 yıla girdik. Böyle bir fikir benden çıktı zaten. İstanbul'da tabii hani büyük bir metropol bir şehirden geldik. Burada çok sıkıldık. Ne yapalım, ne edelim? Okuyan bir kızım da vardı. Kenarda olan paralar da suyunu çekince dedik bari böyle bir şey yapalım. Sıkılıyorduk da. Böyle güzel insanlar tanıdık. Daha çok sosyalleştik.
Son zamanlar benzer yerler çok dikkat çekiyor ve herkes böyle yerler istiyor.
Evet.
<clears throat> Şimdi böyle başlayalım, biz gidelim böyle. Şimdi burada hem böyle yok.
Ya diyorum ya, biraz bakımsız bayağı artık sonbaharın da verdiği tabii ki.
Burada bu değişik bisikletler boyamışsınız. Kuyu gerçek değil ama güzel bir süs.
Değil. Aynen. Gerçek değil.
Salıncak. Biberler ne olacak?
Aynen öyle. Biberleri kurutuyoruz.
Acı biber mi?
Acı. Hı hı.
Arnavut biber.
Arnavut biberi. <laughs>
Çaralar nerede? Çara yok mu?
Çara yok. Maalesef.
Şimdi
Bilseydik biz size İstanbul'dan biraz çara getirirdik yani.
Vallahi çok güzel olurdu ama şimdi İstanbul'a gideceğim.
Sonra geçerdi.
Alacağım oradan.
Ayartırırsın. Bir zamanı biliyorsunuz.
Çok güzel oluyor onlar.
Burada turşusu, kurutulmuşu, kuru fasulye.
Turşusunu yapıyorum. Evet, kuru fasulyeyle muhteşem gidiyor.
Bizim yaşam biçimimiz o biliyorsunuz. Et olmasın, o çara olsun.
Kesinlikle. Evet.
Bu hanımefendiler kim?
Bu da çok eski.
abi bu
Burada
Efendim.
arabası abi.
mankenler var. Bir hanımefendi, beyefendi. Bunlar tanışalım mı?
<laughs> Onları da düşmüş. <laughs> Onlar da bizim Ayşe'yle Hasan abimiz.
Orayı göstermiyoruz biz. Ayşe'yi gösterelim lütfen. Tamam. Belden yukarısını çekiyoruz.
Evet.
Evet.
Aynen öyle ama güneşten hep tabii ki soldu. Çok güneş oluyor.
Bu sene çok çok kuraklık oldu bu sene. Onlar da etkilendi.
Aynen.
Ezilenden yanaydık.
Bunlar da koptu. Çok rüzgar oldu geçen gün.
Sabah sevmemiz,
Artık seneye bunları düzelteceğiz.
İnşallah. Hülya Hanım, buraya kim geliyor?
Güzel bir at arabası var burada.
Buraya kim geliyor? Daha çok Edirne, Çorlu, o tür yerlerden geliyorlar.
Hani kim gelir demek istediğimde şey, hani nereden geliyor değil.
Kırklareli'nden.
Hani aile mi geliyor?
Aile.
Aileler geliyor. Tabii ki aileler, doktorlarımız var.
Böyle arkadaş şey mi?
Üniversitede, fakültede çalışan doktorlarımız var. Hatta bir gün hiç unutmuyorum. Devamlı gelen bir tane doktorumuz var bizim.
Aradı sabahın köründe. Abla kahvaltı hazırlar mısın? Nöbetten çıkıyorum. Hemen kahvaltı yiyeceğim. Ve çocuğum dedim geldi buraya. Sen dedim nöbetten çıkmışsın, gitsene evine dedim dinlenesin. Abla dedi ben burada çok güzel dinleniyorum.
İşte benim kafamdanmış.
Salıncağa yattı, hamağa yattı. Diyorum ya yani bir bütün gününü burada geçirdi diyebilirim.
Dövenler var.
Evet, önceleri onlardan yapıyorlarmış.
Aa, Tunç, Tunç. Bunun ismi
Ne diyorlar Arnavutçe'de?
Arnavutça söyledim.
Tunç.
Tunç. Ha, bak ben onu bilmiyordum mesela.
Şöyle bir parça daha var bunun.
Evet, vuruyorlar. Anneannem çok yapardı bundan tereyağı.
Bişkop var, bişkop.
Şkop, bizde şkop diyorlar.
Şkop içerideki o diğer parça.
Ha içerideki bu
Şöyle böyle bir yuvarlak bir tahta var.
Tamam biliyorum.
Sonra diğeri de böyle bum bum bum.
Ha.
Sonra pişt, tereyağı.
Anneannem yapıyordu çok.
Bir de döven var yanında, onu da söyleyin. Orada buğdaylar şeyden ayrılıyor.
Evet, bu da düvenli şeyleri de çıkmış ama.
Bunu bilmiyorum ben.
Bu şey buğday yapıyorlarmış önceden.
Ayırmak için o saplardan,
Aynen saplarından
He.
kabuklardan soymak için.
ayırmak için. Şimdi artık biçer döverler var da.
Bir de at arabasına ne deniyor Leonard? Arnavutça onu da söyleyelim.
At arabası.
Çere, çere.
Çeri.
Çere.
Çeri.
Çevre.
Çere.
Biz ker diyoruz. Ker biliyorsun. Arnavutça kerin, meleke mesela arabaya da ker diyoruz ya.
Ha, ben bilmiyorum şimdi ya. Ha.
Orada daha orijinali çeri.
Ker.
Hülya Hanım şimdi
Eşim, kocam, erim.
eşin geldi. İsim abi.
Kaya Canbaz.
Buraya.
Kayan Cabbar.
Kaya Canbaz.
Abi çok güzel bir yer
Bure.
Londra.
yapmışsınız burada.
Londra var.
Biz geldik, kahvemizi içtik. Şimdi bir çekim yapmadan da gitmek istemedik. Böyle güzel şeyler ayarlamışsınız böyle. Çere diyoruz biz, Türkçesini bilmiyorum.
Ya köylülerden temin ettim birçok şeyi.
Öküz arabası diyorlar buna.
Köylülerden temin ettim. Şu düvenler var. Düvenler biliyorsunuz ne için olduğunu. O da öküz arabası. Orada boyunduruk var. Ondan sonra yayığımız var. Bu eski tekerlekler artık kullanılmayan, onları da dekor amaçlı kullandık burada.
Burada bunu da izgaraya çevirmişsiniz. Çamaşır makineyi.
Yani akşam gelen olursa şey yapıyoruz. Mesela ısınmak istiyorlar. Bir ateş yakabilir miyiz diyorlar. Rica ediyorlar. Biz de ateşimizi yakıyoruz onlara. Daha böyle hoş vakit geçirsinler diye.
Anladım. Şöyle gidelim ya, orada bir şey daha soracağım. Gel abi.
Geliyorum.
Bu fikirler, aha, bulluk.
Bu pulluk tek.
Evet.
Tek pulluk. Demir pulluk. Bunun öncesinde ki pulluklar şeydi. Ağaç saban olarak geçerdi. Bu da saban olarak geçiyor ama tek pulluk.
Bunu boğalar veya at.
Önceden bunlarla kazı yapıyorlar.
Ben bunu biz
At, inek,
Yazıyı da oku Leonard.
kullanıyorduk.
öküz tabii.
Hı?
Yazıyı da oku bak, o da enteresan bir.
Yaz okuyacağız.
Şüphesiz ki dört elementin meydana getirdiği en güzel şey çaydır.
Buranın çayı da güzel değil mi?
Evet.
Evet.
Bu kime ait bu yazılar?
Ya.
Benim büyük kızım var.
Ha, sen de var.
Ona ait.
Hepsi o diğerleri de var.
Hepsini o yazdı.
Hepsini o yazıyor.
Burada ne yazıyor? Yalanın
At yalanını öpeyim inananı.
Öpeyim inananı.
Ama bunları bulmak, bu tekerlekleri bulmak, korumak biraz zor. Çünkü bak bozuluyor bunlar. Bunlar yenileyecek misiniz sonra?
10 senedir korumaya çalışıyorum. Önümüzdeki sene hepsi bakıma girecek. Hepsi bakıma girecek.
Tabii artık şey yaptı.
Biraz daha yenilemeye çalışacağız onları.
Şimdi buraya asıl benim şeyime geldik. Abi gel böyle karşıya. Hülya Hanım.
Arnavut'un yeri.
Şimdi önce abi soracağım, sonra size geleceğim. Abi neden Arnavut'un yeri?
Neden Arnavut'un yeri? Az önce eşim bahsetti. Kaya argoda kötü. Kayanın yeri olmaz. <laughs> Soyadım Cambaz, o da üçkağıtçı gibi oluyor. O da olmaz. İyisi mi dedik, Arnavut'un yeri yapalım. Yakıştı da isim olarak. Eşim de zaten Arnavut.
Siz nerelisiniz?
Ben aslen bu köylüyüm. Necatiye köyündenim.
Böyle.
Evet.
Nasıl bir Arnavut'la evlenmek, yaşamak? Siz zaten bayağı yaşamışsınız ama.
Yani bence bir kere çok güzel. Çok güzel. Çünkü genelde terbiyeli oluyorlar, saygılı oluyorlar, hürmetkar oluyorlar, becerikli oluyorlar. Biraz da inat oluyorlar. Ama ben çok memnunum.
O kadarını da görmeyeceksin artık.
Yani 35 yıldır evliyim. Dünyaya gelsem 100 defa evlenme şansım olsa yine aynı eşi seçerdim.
Güzel. Güzel abi.
<laughs>
Şimdi geliyorum size Hülya Hanım.
Gelin.